Enes artık yeter.
Topta çekil.
Atma diyorum. Atma.
<laughs>
Atma diyorum.
Vuruyor bana ya.
Enes şunu at hele. Killer Ghost kim? At ama açıdan. At ama açıdan at.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kale savaşlarının yeni sezonunun bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu toprağın şeyin yüksekliği bu kadar olacak ha.
Tabii.
Tamam.
Arka suru sen yap, önü ben alayım.
Efendim.
Yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün 4'e 4 yapıyoruz. Karşınızda evet, video sonu video çekim başlıyoruz.
Aynısını yapacağız.
Başladık videoya.
Ben başlayayım mı çekmeye?
Sezon bekle kanka dur. Neyi çekiyorsun? Hayır bekle dur.
Turgut abi bu yüksekteki.
Bekle bekle videoya başlamayın.
Bu yüksekteki.
Dur. Bekle şeye başlamayın. Kaleye başlamayın. Kardeşim şimdi time setleri yapacağım.
Ya hayır hayır Fatih 3 tane blok koyduk, uğraştırma ya.
Dur koyma. İşte yeni sezona hoş geldiniz. Bu yeni sezonda farklı birkaç şey olursa biz size bildireceğiz. Yine şu an kurallar aynı. 4'e 4 yapıyoruz. Turgut abi var yanımda. Fırat Barış Bey var ve Baturay var.
Bak Barış Bey.
Neden bey? Teşekkürler ya. Götüm kalktı ama.
Turgut abiciğim var bir de.
Fırat Barış Bey oldum amına.
Merhaba.
Sonra karşımızda 4 tane arkadaşımız var. Onlarla kapışacağız. Şimdilik.
Öldüm.
Başlat hadi.
Kale, şu time set'i başlatıyorum.
Tamam set 1 hadi.
Time set 1. Tamam başlayın. Benim yapacağım şey değişik bir şey.
Bir.
Eğer Baturay'ın taktiğini geçerlerse benimkine gelecekler.
Hayır. Benimki çok aşırı bir taktik değil ama olsun, zevkli yani.
Oğlum ya.
Ne olur ya.
Baturay ya nelerle uğraşıyorsun ya. Lan.
Allah. Cem
Mavi wool altında kalmış. Ana dur dur aklıma bir şey daha geldi.
Biz nereye duruyoruz ya?
Tamam siz devam edin.
Niye dur diyor?
Ben süper bir taktik geldi aklıma dur.
Bak duruyorum.
Hayır sen oyna.
En bok işi de bana verdiniz ha. Yemin ediyorum inşaattaki amele gibiyim şu an.
<laughs>
Kanka kolay işte senin işin.
Biz de su çekiyoruz oğlum, bir fark yok. Sen yeri yapıyorsun, biz de yukarıya yapıyoruz.
Kim geldi lan?
Abi bunlar koyulmuyor yalnız ha. Bir hat bastırarak koymak lazım herhalde. <laughs>
Oğlum çocuğun biri geldi ya.
Aynen o ekipten bir yemek yemeye gitmiş ya gelmemiş. <laughs> Çok deli.
Evet, evet.
Hadi ya şarkı söyleyin.
İçim yanar, içim kanar.
Seni çöpe
Tamam tamam.
İsyan.
atacağım poşete yazık.
Dırırın.
Bir sigara yakacağım ateşe yazık.
Dırırın.
Ulan bu sur
Aşk bu yükü taşımak mı parayı?
Oğlum bizim vlogda bir dans ediyorum onunla.
beyler beyler.
Öf.
Bu surda ok atarsa geçmezler.
Sor. İyi Selimcan bir twerk yapıyor amına koy.
Selim can mı yaparım?
Sor iyisi çıkacak mı?
Baturay.
Efendim.
İçime akacak mı?
Şu araya başka bir şey mi koysak acaba?
Ve güneş açacak mı?
Ya?
Ha?
Niye yükseltiyorsun abi bir kat daha?
House lot house mot house low fire.
Kırayım mı?
Kır kır orayı yükseltme.
Benya.
Bak şöyle yapacağız.
Benya.
Böyle burayı doldurabilirsin istiyorsan içizleri.
Ne yapacağız?
My Urfalı, my Urfalı, my
Su mu yapacağız?
Yok böyle.
Urfalı.
Burada biz duracağız, ok atacağız abi.
İsmail Urfa. Yoğurt Urfa.
O zaman şurayı şöyle yapalım.
İsmail Urfa.
Kanalda da yeni bir dizi başlamış Urfalım diye. Kadın öyle bir şive yapıyor ki. Kalkın gidek lao.
Urfalım değil o. Urfalıyam ezelden.
Urfalım değil miydi? O restoran dedi mi?
O da kalkın gidek lo demiyor. Kalkın gidek lo. Gidak diyor.
Ha, kalkın gidek lao.
Gidak.
<laughs> O nasıl bir şive lan?
Besta.
Kalkın gidek. Gidak diyor. Gidak.
Kalkın gidek lao.
İçim yanar, içim kanar. İsyanın. Niye böyle şey şarkılar geliyor?
Asiktir daha ben bir yanağını yaptım götün.
<laughs>
Lan! Allah bana diss attı oyunda.
Şimdi ben mavi wool'u üstteymiş gibi göstereceğim adamlara. Ama altında, üstün altında olacak. Hani burada onu almak için çaba harcayacaklar ama aslında mavi wool hemen bunun altında olacak. Batur eğer onu fark ederlerse direkt kazanırlar yalnız.
Neyi kazanırlarsa.
Aynen.
Oğlum fake giriş yapalım diyorum size, yok diyorsun.
Ben fake giriş yaptım zaten. Dur. Şu an aklıma geldi.
Fake girişi ilk ben buldum ha, hatırlıyorsunuz değil mi?
Acaba taktik işe yarayacak mı? Ne diyorsunuz?
Belki girişi ilk sen mi buldun?
Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Abi oğlum hatırlamıyor musun? Bir kez böyle sadece köprünün önüne bir tane cobblestone'la tünel yaptım. Kazdı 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 sonuna geldi yara. Tövbe yarabbim.
<laughs> Sezon finalimize 301 artı görüntülenmede dur.
Ha. Ben tek bayrak anladım.
301 artı görüntülenmede 750 like geldi. Aman tanrım dedim.
Ananı sikeyim.
Öyle dedim. Ama yer kalmadı.
Bubble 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 boy. Bubble boy.
Şimdi.
Enes neyle uğraşıyor ya?
Savunma taktikleri bunlar.
Her seferinde, her Allah'ın bölümünde Enes böyle restonlar,
Enes ani hasar hero'su.
Hani hasar yok.
dispenserlar bir şeyler yapıyor. Bir sezon finalinde işe.
Hiçbiri bir boka yaramıyor, erkenden bitiyor ya da amına.
Yok, bir sezon finalinde yaradı vallahi.
Ya bırak. Her zaman işe yarıyor bunlar. Siz de olsanız ben ne yapayım?
Aga lag var ha diyeyim.
Allah. Fazla kaptırdım.
Ben bitirdim bir böyle bir göt yanağı gibi bir kısmı.
Ne?
Bubble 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 boy.
Baturay ne dediğini anlaşılmıyor.
Bubble bubble bubble.
Neden anlaşılmıyor?
Ne?
Neden anlaşılmıyor? Ne oluyor?
Baturay orayı yükseltin. Daha fazla yüksek yapın.
Ses.
O küçük.
Ya hayır hayır.
Baturay o soru yükseltin. Küçük.
Hayır.
Gerizekalı. <laughs> Allah kaybederiz.
İyi
Ben dedim dinlemiyor.
Baturay su küçük.
değil.
Evet,
Baturay daha da küçültüyorsun, geri zekalı mısın?
Böyle iyi.
Oğlum o sur küçük küçük.
Ne küçük ya?
Kazanırlarsa sana küfür ederim.
Ya buradan her türlü yükselecekler Enes zaten.
Lan küçük küçük.
Lan burada içeri atlasalar ne yazar?
İçeri atlarsa kazanırlar bak. Bak yün nerede bak.
Ne yaptın sen?
Bu nasıl lag ya öf.
Ya bu ne? Bu ne Enes?
Taktik.
Ya ne taktiği?
Enes tactics everywhere.
Yünü yukarıda sanacaklar.
Abi bunu aşağıdan sence gelen biri nasıl görmesin o günün orada olduğunu?
Aşağıdan gelmeyecekler.
Bubble bubble bubble.
Yukarıda sanacaklar direkt.
Bu mu taktik?
Evet.
Tepe, lan aşağıda durup kafasını mouse yanlışlıkla kaydıran bile yünü görür lan.
<laughs> Ama görmeyecekler işte.
Düştü anne düştü.
<laughs> Biraz daha değişik yapacağım. Arkaya bakacak yün gözükmeyecek, anladın mı?
Anne sana bir şey diyeceğim.
Gel onunla uğraş sen de o zaman. Yün arkaya baksın.
Turn down for what?
Yünün girişi arkaya bakacak gel.
Turn down for what anne?
Ya hiç uğraş.
Ama 3 blok Turgut abi öyle kapatma. Yünü kapatmak yasak.
Anne. Anne turn down for what diyorum.
Tamam tamam.
Bilmiyor musun anne? Düt düt düt.
Ya Baturay şunları niye kırıyorsun ya?
Bir dakika bir şey yapacağım çünkü ya.
Yok bir şey anne yok.
Deli yemiyorum deli.
Anne turn down for what'ı bilmiyor musun ya? Ayıp. Anne bilirsin ya.
Bak. Adını bilirsin sen.
İzdivaça çıkıp karlar patlıyor ya işte o.
<laughs> İsmini bilirsin sen. Dıt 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 dıt.
Enes yeter mi? Bak bakayım.
Benim annem, canım annem, beni al kollarına, kucağında şarkılar.
Enes. Lan Allahsız. Lan Allahsız. Lan Allahsız.
Efendim.
Bak bir olmuş mu?
Kanka olmuş evet adamsın. You are the best.
Şimdi ne yapayım?
Şimdi best taktik yap. Ne yap biliyor musun? Git benim üstteki şeyi yap. Duvarı çek.
Dur dur ben taktik bulacağım şimdi.
Hı. Motora girişi arkadan yaptım. Yani arkaya gitmezlerse göremezler. Anladın mı?
Helal olsun. Çok iyi düşünmüşsün.
Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacaktık? Dur.
Her şey bu kadar.
Oğlum niye o kadar küçük yaptın suru ya?
Ya sus ya.
Ya yükselt şunu ya. O, lan 4 kişi aynı anda nasıl oklayacaksın 4 kişiyi?
Sen ben niye çağırdın? Ben oklarım.
Deli bu çocuk. Turgut abi ben sana güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Turgut abiler gelin. Ne yapacaktım?
Bunu kapatalım şöyle makineyi. Soğusun. Baturay.
Hı.
Ne yapıyor? Allah'ım adam <laughs> şey çalışıyor ya.
Ya sus.
<laughs> Allah'ım ya. Bari cehennem taş giriş yapıyor ya. <laughs>
Ya git.
Şş, çaktırma dur.
Fırat taktik yapmış. <laughs> Fırat arkayı da yapsaydın keşke ruhumu kanka. Şurayı da yap gel. Gel gel burayı bitirmemişsin gel.
Kanka oraya kadar niye yapayım amına koyayım?
Yap yap orayı da yap. Oradan buradan giriş yap.
Dur tam şu fake girişi halledeyim.
Hayır hayır burayı yap oğlum önce güneş batıyor.
Fırat sen neyle uğraşıyorsun dur bakayım.
<laughs>
<laughs> Oğlum insan simetrik yapar lan.
<laughs> Fırat gel hallet şunu.
Ortasından yarmış ya.
Kanka buraya başını alacaklar. Lan orayı öyle yap, bilerek öyle kapattım kanka.
Fırat gel.
Adam yoksa buradan yandan gelir toprağa koyar çıkar gider. Mantıksız.
Baturay yenileceğiz senin yüzünden ama hadi.
<laughs> Burada içeri kim girecek lan? Aşağı doğru bir çukur yap da ölsün bari amına koyayım.
Tamam tamam öyle yapayım.
Ama bayağı inmen lazım. Dünyanın sonunu yapman lazım hatta.
Niye sönüyor ya? Hah oldu.
Tamam adam o salak buradan gelir girer. Bu fake'i %100 yiyecekler, hazır olun, iyi izleyin. Ben de orayı bitireyim o sıra. Bizim chestlerimizi hazırlıyor mu Enes?
Ne chest ya?
Bana eşya almayacak mıyız? Aptal.
Tamam. Oğlum onları sonra yapacağız. Fırat dediğimi yap sen. Yaptın mı Fırat?
Yapıyorum kardeşim. Allah. Anneşko.
Anneşko.
Babuş.
Babuşko.
Ay.
Babuş. Babuşlar.
Anne bir oralet yap da çek ya.
Bana da yap.
Oralet ne biliyor musun lan?
Biliyorum.
Ne lan?
Çekik.
Ne içecek lan?
<laughs> Yağmur.
Güneş yok oldu lan yağmur yüzünden.
Vallahi görevimi en güzel şekliyle yerine getirdiğimi düşünüyorum.
Ah Fırat ah. Güneş batıyor ha, hızlı olun.
Oh fast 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 and furious yeah yeah yeah.
Turgut abi benimkinin üstünü kapatır mısın? Yükseklik sınırı tam burası aynen.
Ne?
Tam dibine yaptım yükseklik sınırını.
Turgut abi.
Heh.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim Turgut abi ya. Hayat nasıl?
İyi gidiyor sağ ol.
Çoluk çocuk.
Ona da iyiler eyvallah.
Şırdan kebap.
Ona da iyi nasıl olsun.
Kapat kapat kapat.
Eyvallah ya. Hayat zor biliyor musun?
Hayat zor hayat.
Allah zor.
Bitti Enes.
Biliyorum. Gel şuranın üstünü kapat çabuk.
Ne gece? Oğlum bitmedi lan benim. Ben daha buraya iş yapıyordum.
Şuranın üstünü kapat. Oluyor, gece oluyor. Fırat üstünü kapat çabuk şuranın.
<laughs> Benim neyle uğraştım seniz.
Neyin üstünü?
Şuranın üstünü. Dümdüz şöyle çek. Ha, aynen öyle öyle.
Beyler kalemiz şimdi çok havalı oldu bak.
Lan.
<laughs> Çek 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 çek. Çabuk kapat çabuk. Düzgün kapat.
Ya bir kes.
Hızlı ol hızlı.
<laughs> Enes.
Hızlı ol hızlı ol.
Motor gibi olduk lan.
Çabuk.
Lan. Sus sus.
Heyecan yaptırıyor.
Hızlı ol.
<laughs>
Amına koyayım, sanki SBS'ye giriyorum gibi hissettim ya. Ha. Bitti tamam.
Güneş kapanıyor hadi.
Güneş kapanıyor mu?
Tamam bitti Enes.
Arkasını da kapat.
Bir dakika lan, bitmedi dur.
Enes bizim chestler hazır mı? Biz ne giyeceğiz?
Tamam işte onları yerine güneş batınca ayarlayabiliriz.
Turgut abi sen ne yaptın?
Bir şey yapmaya çalışıyorum da beceremedim.
Olmadı, ben kapı koyacağım oraya.
Allah.
Turgut abi lav yasak.
Ne yasak mı?
Lav yasak.
Belanı sikeyim. 2 saattir söylesene, ben buraya sistem yapıyordum.
<laughs> Ne? Tamam kapat şurayı.
Beni öldürmek için mi yapıyordun abi?
Ya seni niye öldürmek için yapayım ya?
O kuleye ben çıkacaktım.
Adamlar gelirken lav dökecektim buradan üstüne. Buradan yukarı çıkacaklardı ya.
Evet. Tam süremiz 5 saniye içinde bitiyor. 5 4 3 2 1 ve süre bitti.
Ya hayır, dur dur dur. 5, 4, 3, 2, 1.
Bitti.
Ya bizim chestleri hazırlayıverin ya.
Galiba hala bitmemiş.
Yatak matak chest mest.
Tamam şimdi yatakla chestleri hazırlayayım.
Ben bir su içip geliyorum.
Ne yapayım da chestleri hazırlıyorum şimdi.
Tamam benim yerim neresi olsun biliyor musun? Ben burada yatam. Yatak.
Tamam da yün gözükmüyor yün.
İşte yün yok zaten. Burada yün var sanacaklar.
Nasıl yün yok?
Sen dışarıdan görsen burada yün olduğunu sanarsın değil mi?
Yün nerede?
Altında. <laughs>
Tamam da oraya nasıl açacak adam?
Arkadan mı yaptın?
Altında dışarıdan girmelik yer var.
Nereden?
Arkadan mı yaptın Enes?
Evet.
Yo dışarıdan girmedik ki. Ha şurada arkaya bakıyor.
Bak var. Evet. Yükseklik sınırını tam böyle tam ucundayım. Şunları kıralım hatta. Hı. Orası sınır. Tamam. Şimdi yatağı ve chestleri hazırlayalım.
Ben de yatağı ve chest'i hazırlıyorum.
Bunları otomatik hazırlamanın bir yolu olsaydı keşke. Fırat nerede uyuyacak?
Hey guys.
Fırat sen nerede uyuyacaksın biliyor musun? Gel. Fırat senin yerin burası.
Beni yatırınız.
Hayır ya.
Burası.
Dur oğlum, buraya gelip kırarlar çocuğun sandığını.
Nereye gitsin? Sizinkini kıramıyorlar mı? Yasak bir de sandıkla chest kırmak.
Bir dakika dur.
Yatakla sandık kırmak yasak.
Allah, Turgut abi buranın için ne yaptın?
Fırat eşyalarını doldur oraya.
Ne?
Neyse tam yok bir şey. Fırat gel gel Fırat.
Ya benim yatacağım yer sizin için niye bu kadar önemli?
Ben yaptım Fırat'ın yerini tamam. Orada yatacak Fırat tamam.
Burada mı?
Evet.
Burada.
Orada.
Burada.
Evet orada.
Ya siz çok tatlısınız ya.
Bu ağaç ne burada?
Baturay benim sandığımı yapar mısın? Baturay benim sandığımı yapar mısın?
Abi.
Risk my life. This is my life. I'm living the beds and you're ready for ice.
Baturay bizim sandığımız burası mı?
Bir saniye abi, yapıyorum şimdi.
You are my bitch. Ne dedim biliyor musun?
Orospu.
You are my orospu dedim. Vuracaksın kırbacı, vuracak. Önce bak ne yapacaksın biliyor musun? Alacaksın bunu. Suya yatıracaksın önce. Sonra gemiye koyacaksın. Sonra gemiyi iteceksin. Tek başına gidecek. Tamam Turgut abi şey koyma, eşya koyma. Şey yardım eder misin şu dispenserleri doldurmama?
Ne koyuyorsun içine?
Ateş topu. Her birine 4 steklik koyacağız. Zaten az var, gel. Sen diğer taraftakilere koy, ben bunları koyacağım.
Ateş topunun adı ne?
Ateş topu.
Fireball.
Bendeki İngilizce.
Fire Church.
Fireball. Dı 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 dı. Ama fireball. Dı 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 dı. Ya aranızdaki tek neşeli niye benim ya?
Ya.
Azıcık konuşun amına.
Kanka kale yapıyoruz.
Lan sikim zaman bitti, ne kalesi?
Hayır, ya kale yapıyoruz değil mi? Ateş toplarını dolduruyoruz.
Enes kuralları çiğnedi.
Yalan.
Her gün aynı neşede olmak zorunda mıyız Fırat Bey? Belki canımız sıkkın.
Belki içimizde kan ağlıyor Fırat.
Pişman oldum dedim efendim.
<laughs> Yok yok bir şey yok. Tamam Turgut abi doldurdum ben onları. Hazır mısınız?
Nereye doldurdun?
Doldurdum senin taraftakileri.
Bir dakika, ben buraya bir yatak daha yaptım. Kimse yatmıyor mu burada?
Hayır, birinde Turgut abi, birinde sen, ortada da Fırat yatacak.
Turgut abi nereye dolduruyor? Ha, tam Turgut abinin kalesi burası.
Eğer Baturay kulede beklerseniz adamlar direkt geçer biliyor musun?
Nasıl?
Direkt geçerler yani kulede beklerseniz.
Hayır.
Salak, eğer kulede beklersen direkt adam 2 saniyede geçer.
Tamam lan, ne fark eder? Her türlü 2 saniyede geçecek diye yap.
Chest'imde eşyalar var mı? Bana bunu söyleyin. Chest'imde eşyalar var mı? Hani chest'im boş Enes.
Eşya koy o zaman.
Enes dolduracaksın chest'imi.
Baturay benim chest'im nerede?
Oğlum şunları bir susturun ya. Turgut abi kalenin bir tanesinde üst katta.
Yo dolu değil bu, boş.
Tamam sen dolduracaksın işte.
Ne koyacağım ben bunun içine?
Iron kılıç, leather set, ok, yiyecek.
Fırat senin.
Bana da koyar mısınız lütfen?
Tamam gel. Şunları çoğalt gel. Al bunları çoğalt. Aşağı doğru gitsin işte çoğalırken. Yatın.
Dur dur yatın diyor, daha çoğaltmadan yatın diyor ya.
Ay yoruldum, sırtım ağrıdı. Ay ay ay.
Yap lan. Yap orospu.
Enes vallahi amını damını sikerim.
Ha, silahlar çalıştı.
Enes nasıl kalemiz?
Benim silahlar deli, kendi kendine çalışıyor. Senin yüzünden kaybedeceğiz. Evet yok, tam bir kale oldu ya. Şuna bak ya. <laughs> Murat'ın ortadaki girişi simetriyi sikertti de.
Şşş, o bende.
Evet.
Bak orayı yiyecekler, izleyin.
Ne yaptın öyle? Adam da işte
O kapıyı açacaklar, aşağı inecekler. Biz de o sıra öbürlerini öldüreceğiz. Sonra öbürü gelecek, o da yalnız kalacağı için ölecek.
aşağı inecekler.
Bir tane seri var ona benzemiş.
Merdiven yapmadın herhalde değil mi?
Ne?
He?
Merdiven yapmadın herhalde değil mi? Aşağı inecekler dedi diyorsun.
<clears throat> Yok kardeşim, git bak içine. Saçma sapan salak bir şey yap.
Buna Creeper. Lan oyundan çıktım yanlışlıkla.
Lan!
Senin ben amını sikeyim.
Ya sen mal mısın?
<laughs> Hayır.
Gitti mi server?
Hadi tekrar girin.
Ha.
Amık love ya. Bu çocuk.
Port söyle.
Port 518. Çocuklara da yazın.
Abi bu çocuk çok low ya.
Çocuklara da yazın.
Sen söyle.
518. Benim oyunum kapanıyor.
Bana ne?
Enes çok low'sun ya.
518. Çocuklara port söyleyin hadi. Sonra da gelin yatın. Baturay.
Ha.
Hadi. Söyledin mi?
Söylemedim.
Söylesene.
Gelmesinler.
Fırat çalsın mı? Sandıklarınız hazır mı?
Dur clear çekeceğim.
Baturay senin hazır mı?
Niye kapandı diyor ya. Portu veriyorum niye kapandı diyor ya.
<laughs> Hatta niye yiyecekler ok koymadın sandıklarına?
Koyacaktım server'ı kapattın.
Hızlı al hadi. Oğlum niye o kadar çok koyuyorsun?
Çünkü çok ölüyorum. <laughs>
Ana deli yemiyorum deli ya.
Portu söylüyorum niye kapandı diyor bak. Ulan
Hadi girin. Lan güneş doğuyor lan.
Yatıyorum.
Sandıkları koyun. Hazır mısın Turgut abi?
Yattım.
Yatacağım şimdi bir dakika. Bırakır mısın chest'imi ya?
Bakıyorum. Hadi yatın. Baturay yat. Çocukların da yatması lazım. Allah'ım yarabbim.
senin suçun.
Söyle gelsinler.
Port söylüyorum dil anlamıyorlar şu anda senin yüzünden.
<laughs>
<laughs> Yani anlamıyorlar gerçekten. Heh, biri anladı.
Ha geldi. Yatın. Şu eşyalardan alam da kendime. Baturay kaybedeceğiz.
Evet.
Sonra ben sana küfür edeceğim. Makineler kendi kendine çalışıyor ya. Hadi.
Ne hadi.
Hazır mısın?
Hayır.
Ben burada dururken çalışırsalar beni aşağı düşer ölürüm. Çalışmayın. Ama şuradakini kırsam mı?
Tamam. Çocuklardan 2 kişi geldi. Allah'ım.
Lan ben hala yatıyorum lan, oyun mu başladı?
Söyle gelsin yatsınlar hadi.
Abi. <laughs> Fırat'ın yatağa bak.
Hadi.
Surun orada
Çocuk oyundan ayrıldı.
bir tane kaldı.
Allah'ım delireceğim.
Bekle abi, yemek yiyor der. <laughs>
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 Buraları keserim zaten.
Oğlum çocukların birbirinden haberleri yok lan.
Delireceğim.
Birine portu verdim, diğeri portu soruyor şimdi bana.
Ben makinalarla uğraş.
3 kişiler ya, 3 kişiler. Heh.
Further down falan.
Alevli kalemiz. Bence akşam savaşalım.
Çok oyunculara tıkladı diyor. Anı anla söylüyor.
Çok... <laughs>
<laughs> Yatın.
Şimdi giriş yaptı.
Hadi ya.
Game Mode 0. Hazır mısınız? Yatın.
Dur bir dakika, ben de Game Mode 0 yapacağım.
Yatın.
Game Mode 0.
Hadi.
5 5 5.
Fırat hazır mısınız?
Hazır.
Baturay süreyi tut.
Dur lan dur. Süre dur. Tamam.
Baturay bekle.
Bekle.
Hazır mısın?
Sen bekle. Hayır.
Hadi.
Dur.
Ben hazırım.
Baturay geliyorlar Baturay.
Aa, içeri girdiler.
Abi gel.
Üçü de
Söyleyin.
Ya ne mal adamsınız.
içeri girdi.
Tam başlat süreyi ya.
Ya bekle, beklesene oğlum.
Başlat başlat.
Zırhımı giyiyordum lan.
Lan soldan giriyorlar.
Durmuyorlar. Baturay başlat. Girdi.
Lan girdi bile.
Baturay sen oraya git.
Dur ey, tamam.
Tamam süreyi başlattın mı?
Abi siz ne salaksınız? Adam kulenin içine girdi.
Al işte.
Fırat senin yaptığın tuzak yüzünden veya tuzak yüzünden şu anda adamlar 2 blok koyup kalemize gelebiliyorlar Fırat.
Senin yaptığın, sizin yaptığınız
Kalenize girdiler.
şey.
Savaşın. Savaşın.
Fırat'ın tuzağı için teşekkür ediyoruz burada. Fırat.
Lan beni öldürüp duruyor adam, içeri girdi ya.
<laughs> Allah için.
Evet.
<laughs>
Ya senin yaptığın tuzağı sikeyim Baturay.
Bir şey diyeceğim.
Ay benim de
O ateş topu nereye topluyor? Bana bunu söyleyin.
o Fırat'ın tuzağı, Fırat'ın benim değil.
Sülalenizi sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Siktir git lan. Lan niye adama ok atıyorsunuz?
Hayır, o ateş topu nereye vuruyor?
Ok atacağız adama.
Bana onu söyleyin.
Niye ne atalım o adama? Dur Fırat'ı vurayım bari.
O ateş topu nereye vuruyor? Bana onu söyleyin lütfen.
Lan üstüme geliyor.
Çocuk niye bize vurmuyor? Aha iki açtı pezevenk.
Hack maçı. <laughs>
<laughs> Bir anda vurdu.
Abi bir şey fark etmedin mi?
Çıkıyor.
Ne?
Ateş topu nereye vuruyor?
Neyse yukarı çıkar. Oğlum o Enes'in tasarımı işte, şaşırıyor musun ya?
Hayır, ateş topu şu an bir yere vurmuyor. Ateş topu kendi
Ya.
Sikeyim seni.
Oğlum çocukta hack mi var lan?
yere savaşıyor.
Ne yaptı böyle bana?
Dotto mu?
Bilmem. Biri böyle uçurdu beni.
Sülaleni sikeceğim senin dur.
Giriyorlar mı? Arkadan girme yerini anladılar mı kaleye?
Yalnız benim yerimden girmediler.
Öldürdüm herifi lan.
Kuleyi gördün mü sen? Onu söylüyorum sana.
Kırdım lan.
Baturay.
Ne?
Kırdım diyor.
Ya chest de açılmıyor.
Nasıl kırdı lan?
Sizin yaptığınız işi sikeyim.
Kazandı.
<laughs>
<laughs> Yapacağın kuleyi sikeyim biliyor musun?
Ya bir gitti ya.
Harbi yapacağın kuleyi sikeyim senin.
Adamlar başlamadan sen başlasınlar tamam falan diyorsun oğlum, ben daha surda değilim.
Lan çocuk!
İki blok kurup geldiler lan.
3 blokluk soru nasıl durduracaksın 4 tane diamond set adamda?
Seni sülaleni sikeyim.
Ya bir git ya.
<laughs> Turgut abi. Lan ben surun önüne düştüm lan, çıkamıyorum.
İşte sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Not fail o.
Turgut abi sülaleni.
Neyse gençler, şimdi onlar kale yapacağız. Biz saldıracağız. Eğer onlar da kazanırsa PvP'ye kalacak. Hadi görüşürüz.
Sülale.
Elumuze.
Gençler şimdi ikinci parça giriyoruz. Baturay'ın yaptığı lanet olası kaleden <laughs> kaybettiğimiz için bunu kazanmamız lazım. Hazır mısın?
Bana laf atma lan. Ben mi?
Başla.
Hazırım.
Başladık. Zamanı başlat.
Dur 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 dur.
Dur lan, eşyalarımı almadım.
Dur zamana bakmadım dur.
Bak.
Tamam. Kaç dakikaydı?
Oğlum yemeklerin hepsini aynı anda almayın ya. 32 32 alsaydınız.
Evet bence de. Evet. Kaç dakika Enes?
10.
Tamam.
Manyağa bak, kendi serisini bilmiyor.
Şu an.
<laughs>
Başladık değil mi? Ben geliyorum.
Evet.
Siz oyalayıcı tipsiniz hadi. Ben bitirdim işi.
Enes şu kapıyı açsanıza, ben burada takılı kaldım.
Enes.
Ana itiyor beni ya.
Gel Turgut abicim.
O kapıdan niye girdiniz? <laughs> Allah, nasıl bitti lan?
Bitti. Bitti.
Ne yaptın?
Kırdım.
Ne?
Ciddi mi lan?
Evet.
Nereden gittin lan?
Enes sülaleni sikerim Doto.
Sol taraftan.
Allah'ım ben de girdim ama.
Sol taraf neresi lan?
<laughs> Bitti oğlum işte ya.
Ana. Tövbe tövbe.
Ne kadar uzun sürdü.
<laughs> Böyle sağdan çıktın mı?
Bir dakika bile olmadı amına koyayım.
Sağdan çıktın, seni görmediler, bir de koştun mu düz?
Evet.
<laughs>
Surun üstünde koştum bildiğin.
Salak, bitti oyun bitti. Neye vuruyorsun?
GG.
Oyun bitti oyun.
Gençler biz böyle boktan kale yaparsak bu kadar hızlı da kazanırız. Onun fantezisini yapmıştık zaten.
<laughs>
<laughs> Zırhsız savunabileceğiz mi diye yapmıştık. Neyse.
Olmadı.
Şimdi PvP yapacağız. Kazanan maçı kazanmış olacak. Veya PvP, aynen PvP yapalım. Hadi geliyor PvP. Onların en iyi oynayını tek edeceğim. Kazanan şey yapacak. Baturay 5'ten geriye say.
Johnny oynayan da hack neyse.
Say.
5.
Heal ya, heal.
Canı doldu değilmiş.
Ya öldürürüm lan seni. Yürü. Yürü. Dayanmadı şimdi. Hadi.
Bunu bekliyorum.
Canı kaç kalp dolu acaba? 5, 4, 3, 2, 1 başla.
4, 3, 2, 1. Uuu.
Game mode'da mı bu?
Alo.
Uuu.
Dur Turgut abi. Onların en iyi...
Enes hiç ıskalamadı seni şu anda. He, ıskaladı. Enes ok VS'sine girmemeliydi.
Okum yetişmiyor lan. Oynamayı unutmuşum.
Çok az çekiyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Adam gibi çek şunu ya.
Çekiyorum zaten.
Ben bir şey yiyip geliyorum.
Çok seri atıyorsun.
Tamam. Ana. Bir dakika canım. Bu arayana da babam arıyorsa <laughs> kötü olur.
Hadi hadi aldın aldın aldın.
Sola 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 sola.
Helal.
Allah'ım bununla en iyi oynayan buysa vs atmaya gerek yok.
Oh be.
Neyse gençler. Biraz fail oldu PvP'miz ama olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek için like ve yorum atmayı unutmayın.
Yarabbim ya.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.